Çok güzel, çok eğlenceli bir ortam. Otomotiv tutkunları müthiş vakit geçiriyorlar. Harika araçlar var. Şu an sesleri duyuyorsunuz. Ee, egzozlardan gelen sesler insanı gerçekten ürpertiyor. Ee, bazı ses sistemleri var. Sahne bile çok özel bir sahne. Burada çok güzel e, şovlar yapılıyor. Doyasıya keyifli bir gün yaşıyor otomotiv tutkunları. Biz de onlarla beraber güzel bir gün geçiriyoruz. Röportajlar yapıyoruz. Bu videodan keyif alacağınızı düşünüyoruz. Biliyorsunuz otomotivi bu tarz otomobille ilgili bütün etkinlikleri takip ediyor. Bizi siz takip ederseniz siz de bunlardan haberdar olursunuz. Hadi gelin bu müthiş otomotiv gününe birlikte eşlik edelim. Müzik başlıyor bile. Size iyi seyirler diliyorum. Ne kadar sürdü bu aracı yapman?
Bu aracı yapmamız ortalama bir buçuk senemizi aldı.
Bir buçuk sene uğraştı mı var?
Bir buçuk senemizi aldı, evet.
Sesi mi seviyorsun, otomotivi mi seviyorsun?
Otomotivi seviyorum. Trafikte ses açmıyorum ama trafiğe engel bir durumu yok.
Tamam.
Ruhsat her şeyi işli.
İşte.
Tabii prosedür gereği Türk Türk Mahallesi'nde her şey geçerli bunun.
Tamam. Peki başkaları yapmak istediğinde yardımcı oluyor musun? Danışmanlık yapıyor musun?
Tabii yardımcı oluyor. Doçent Sound olarak geldikleri zaman yardımcı oluyorum.
Doçent Sound.
Sound, evet.
Vay, do firmanın ismi Doçent Sound.
Firmamızın ismi Doçent Sound.
Bir sürü güzel firma gibi. Burada da değerli kardeşim çok güzel bir yine emek harcamış.
Teşekkür ederim.
Takip edin. Bizi de takip edin. <laughs> Evet. Bak o Otomotiv'den gelenlere indirim var dediler. Otomotivi diye gidin Doçent Sound'a. Artık gerisi sizde. Hadi bakalım. <laughs> Otomotivle ilgili herhangi bir şey Volkswagen'siz olmaz yani. Bu, bugün de burayı siz böyle renklendirmişsiniz.
Evet.
Ne kadar uğraştınız bu araçta? Ne kadar zamanınızı aldı?
Ömrümü verdim desem yeridir.
<laughs> Çok güzel cevap.
Yani doğdum, büyüdüm. Yani Vosvos'la ilgileniyorum.
İlgileniyorsunuz.
Evet, aynen öyle. Ama bu e, farklı bir araba oldu. Biraz kuvvetli.
Ne yaptınız?
E, e, şanzımanını e, buna göre tuttuk.
Ne var şimdi özellikleri?
Baskısını büyüttük. Motor hacmini büyüttük. E, işte dereceli eksantriğinden tutun da e, doldurduk yani. Yaklaşık e, şu an şöyle söyleyeyim. Yani iki yüz on iki yüz on beşi rahat basabiliyor. Yani normalde e, yüz altmış kadran olan bir araba.
Bu nasıl gidiyor ya? Bu yerde bu araba. Ne kadar uğraştın bundan?
Abi yaklaşık iki sene falan.
İki sene uğraştın.
Aynen. Araba normalde beyazdı. Kaplama yaptık. Bu renge çevirdik.
Çalıştırdığın zaman yükseliyor değil mi?
E, Evet. Şey var. Kumandalı sistem var. İndirip kaldırabiliyoruz.
Tamam. İnip kaldırabiliyorsun.
Evet.
Yapar mısın bizim için? Zor bir şey mi?
Müthiş bir alet ama sessiz hali çok ilginçti, onu anlamadık. Ses vermiyor ama titriyor, saçlar uçuyor. Nasıl oluyor?
Evet, yani bas ağırlıklı bir aracımız.
Evet.
Ee, aracın ön camları falan zaten komple zırhlı, on santime yakın zırhlı cam var.
on santim.
Evet, zırhlı cam var. Kapı kilitleri falan yırtık. İki sene önce yapmıştık. Devam ettiriyoruz.
Bundan Türkiye'de bir tane mi var?
Bir tane var.
Sizde.
Evet.
Harikasınız. Ne kadar uğraştın bu arabayla? Duvar, duvar gibi ya, şuna bak.
Buna çok uğraştım ya. Bir seneyi falan buldu.
Bir sene uğraştın.
Aynen. Daha da bitmedi.
Daha bitmedi mi? Daha ne yapacaksın?
Değişiklikler hep değişiklik.
Ne, ne yapacaksın?
Tamponlar değişecek. Ses sistemi değişecek.
Ses sistemi değişecek.
Aynen.
Bakımı, bakımı zor oluyor mu bunu böyle temizlemek, korumak falan?
Uğraşmak zor. Çok çok zor. <laughs> En iki saat sürüyor bunun temizliği.
Ha?
<laughs>
Abi bu arabaya binenin saçlar uçuyor.
Evet.
Ne oluyor? Benim ortağın uçurdun saçları, biliyorum, ondan geldim. Anlat, ne oluyor bunun içinde?
Ya şimdi biz bu aracı yaptık. Bildiğin şey gibi oldu bu. Şaka makinesi gibi oldu bu araba. Yani insanlar bu kadar küçücük bir arabadan çok büyük performans beklemez normalde. Ama hani araba küçük, işlevi çok büyük.
Sabahtan beri bu etkinlikteyim. Müthiş ses sistemleri, gürültüler, birbirimizin sesini duymuyoruz ama burası bir uçta, ben öbür uçtayım. Buradaki sesi duyuyorum. Nasıl oluyor ya? Siz nasıl yaptınız abi bu işi? Bir anlatın, bu ses nasıl çıkıyor?
Ya bu biraz bu ses yıllardır e, uğraşılmış bir ses. Yılların emeği var bu araçta. Bu sesleri alabilmek için milyonlar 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 yatırılmış bir şey. E, deneyim olmazsa olmuyor zaten bu işler. Deneyim olmadığı zaman eline alıyorsun, <laughs> kucaklıyorsun, gidiyorsun.
<laughs> Boşa gidiyor.
Deneyim yani e, bu hale gelene kadar bu arabada yetmiş sekiz tane motor kırıldı. Öyle bir deneyim.
yetmiş sekiz tane motor kırıldı dedi.
Şu anda araç e, stabil bir bar be- pompa benzini, gündelik binmelik bir araç halinde. Ama açıldığı zaman diğer ki takılan bir motorumuz var. Forged tamamen. O motor takıldığında forged yapı, forged sisteme dönüldüğünde yüz iki yüz arası üç nokta yedi saniye alabilen bir araç şu anda bu.
Evet. İnanılmaz bir şey.
Bence festival bomba gibi gidiyor. Siz de sesleri duyuyorsunuzdur. Hem arabaların çıkardığı korkunç hem de merak uyandıran sesler. Aynı zamanda da D J'imizin bize dinlediği, dinlettiği bu güzel müzik eşliğinde bence muhteşem geçiyor. Enerjik. Gelen herkese teşekkür ederiz. Festivallerde buluşmak üzere.
Vallahi festivalimiz gayet güzeldi. Ee, zaten burada yapılan festival Türkiye standartlarının biraz daha üstündeydi. Ee, gayet yeterli, gayet başarılı ve otomobil tutkunları için de e, hani böyle biçilmiş kaftan bir etkinlik. Gayet güzeldi.
Bu festivalin en neşeli standı diyebilirim. Ee, ürünler neler?
Eyvallah, eyvallah.
Böyle biraz sizden tanıyalım.
Ürünler tabii ki de şöyle söyleyeyim. Yani bir bölü altmış dört ölçekli diecast modeller. Gerçek araçların biliyorsunuz birebir minyatür küçültülmüş halleri.
Ya bu yedinci etkinliğimiz. Devam da edeceğiz inşallah.
İnşallah devam eder. Ee, ana e, konsantrasyonunuz ne? Yani etkinliğin esas şeyin e, hedef noktası ne?
Seviyoruz.
Seviyorsun.
Seviyoruz bu hayatı.
Seviyorsun. Otomobil, otomobil tutkusu mu yani?
Tabii ki, tabii kesinlikle. Önümüzdeki sene için var planlarımız. İki buçuk gün sürecek bir etkinliğimiz olacak.
Oo.
İnşallah bu artık bitti. Ona hazırlanmaya başlayacağız.
S M X ailesi olarak modifiye tutkunu, arabasını seven herkesin her zaman yanında olduk. Olmaya da devam edeceğiz. Sizler sayesinde varız, var olmaya da devam edeceğiz. İyi ki varsınız. Bütün fuarlara araba tutkunlarını bekliyoruz.